Gel gel Kerem.
Ne?
Gel. Bak. Bak ne buldum.
<laughs> Bu çetmiyat mı?
Bak bakalım çek bırak mı? O da çek bırak galiba.
Çet.
Bu nedir?
Bu abi.
Suda yüzenlerden mi?
Bu ördek.
Ses de çıkarmıyor.
Ses çıkarmıyor bu.
Yok, hiçbir şey yapmıyor. Biraz basit bir şeyi var herhalde.
Anne ben ondan mı istiyorum?
Bu mu?
Hayır, çamur.
Bu.
Çamur.
Şu.
Evet, onu istiyorum. Bunu ayayım.
Bakalım.
Buna.
Metal araba mıymış?
Evet, metal.
Çek bırak mıymış peki?
Metal. Çetviyat.
Hı? Bakayım.
Çetviyat bu.
Güzel görünüyor. Gel bakalım şöyle.
Ayayım mı? Ha?
Bakalım gel. Bak burada bir şeyler var.
Ayayım mı?
Bunlar da küçük bebekler için herhalde.
Bak.
Çok küçükler için de hiç pili mili yok.
Pili yok. Ayayım mı bunu?
Olabilir.
Ayayım hadi.
Başka neler var burada?
Aa!
Küçük arabalar var.
Bakayım.
Küçük ama senin vardı onun bir büyüğü, biliyorsun değil mi?
Hı hı. Var bende bunun büyüğü.
Evet. Senin elindekinden yok muydu bizde?
Var.
Hı? Elindekinden yok muydu? Bak kepçesi de varmış.
Bakayım.
Ondan yok muydu bizde?
Yoktu.
Emin misin?
Evet.
Hı?
Yoktu.
Biz merhaba demedik arkadaşlara.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ne buldun sen bakalım şöyle. Çek bırakma o. Gel bir inceleyelim onu.
İlçeye.
Gel şöyle bir açalım hemen.
Atayım.
Çek bırak mı değil mi anlayalım.
Anlayayım.
Hı hı. Çek bırak değilse çünkü çok da bir esprisi olmaz. Öyle değil mi? Dene bakayım şunu. Al. Çek azıcık kutuyu. Aç azıcık kutuyu aç. Çek azıcık kutuyu dışarı. Bir dene bakayım.
Aa, bakın.
Arkası da mı açılıyor?
Ay, böyle de açıyor.
Evet hadi. Çek bırak mı? Bak bakayım dene.
Gördüğün gibi.
Hı. Oo evet. <laughs> Bayağı da hızlıymış.
Ayayım mı?
Ama bastırarak yapmayacaksın, tamam mı? Metal miymiş bu?
Basılmayacağım. Metal aldı.
Metal değil. Metal görünümlü. Biraz şey yapmışlar.
Ayayım mı?
Sert. Alalım tamam hadi koy. Şuraya koy, kasadan geçirelim.
Böyle miydi? Böyle.
Öbür türlü. Öbür türlü evet.
Şöyle.
Sok içine.
Hı.
Heh. Tamam kapat kutusunu şimdi.
Hadi ayayım bunu.
Kasaya götürelim. Dur dur dur. Şurayı açalım. Hı. Kapat şimdi kapağını. Kapat. Abilere vereceğiz ya onu.
Ha?
Kasaya geçireceğiz ya.
Ha.
Hı hı.
Niye
Kapat. Heh, tamam. Sağlam mı değil mi diye kontrol etmiş olduk.
Ayayım.
Tamam. Hadi bakalım yürü. Gidelim.
Ayayım bunu.
Biz kasaya gidiyoruz arkadaşlar. Bir bay bay yap arkadaşlara.
Bye.
Bu kısa günün kârı oldu. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ama şurası tüyü.
Kirli gibi yapmışlar işte. Sanki bir şey taşıyormuş gibi.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım devam edelim geziye.
Bunun içine tüm koyabiliriz.
Evet, kum koyabiliriz. Kasaya doğru devam et.
Gel.
Gidiyor. Aa, bu da seyyar mı var?
Gel bakalım. Neyler?
Bunlar ne şey? Arkadaş ya.
Bilemedim ki.
Aa, bu seyyar.
Hı hı.
Kesiyor yani arabaya.
Evet. Evet.
Onun aynı öyle arabaya.
Evet, olabilir. Öyle arabalardan olabilir. Çok sevdin galiba.
Hı hı.
Gel. Ver abiye kasaya. Hadi. Bay bay yap arkadaşlar.
Bye.